Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. 9 saat sonra vitrine eklenecek yeni skin koleksiyonumuz Singularity. Bundan daha önce hani kısa bir şekilde bahsetmiştik. Ayrıntılı olarak bahsetme fırsatım olmamıştı. Bu videoda skin koleksiyonundan ayrıntılı olarak bahsedeceğim sizlere. Amerika'da oyun güncellendiği için şu an bu skin'i alıp oynayabiliyorlar. Fakat oyun bizde sabah güncelleneceği için vitrine de sabah eklenecek. Dolayısıyla da hani skin'i sabah alabileceksiniz. Skin'in fiyatından önceki videolarda bahsetmiştim. Koleksiyon olarak, bundle olarak 8700 Valorant puanı olacak. Silahlar tekli olarak 2175 Valorant puanı olacak. Bıçak da 4350 Valorant puanı olacak. Yine koleksiyon içerisinde silah uğru ve oyuncu kartı da olacak. Fakat ben koleksiyonu aşırı pahalı buluyorum. 2175 Valorant puanı çok fazla ve yani sadece normal default bıçak çekiş animasyonunda da hani 4350 Valorant puanı vermeyi fazla buluyorum. Tabii ki de hani bunlar sizin tercihlerinizdir. Bunlara bir şey diyemem. Sadece benim düşüncelerim bu şekilde. Hani oyuncu kartını göstereyim şimdi size. Koleksiyonla birlikte oyuna eklenen oyuncu kartımız bu şekilde. Kart benim hoşuma gitti. Kartın ardından da size silah stillerini göstereyim. Tam olarak görebilmeniz için kameramı kapattım. Koleksiyon içerisindeki bütün silahlar ve stilleri bu şekilde. Yani videoyu durdurup daha ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Ben yine size Phantom'ın stillerini oyun içerisindeki videolar ile de göstereceğim. Şimdi animasyonlarını göstereyim sizlere. Yani bunlardan ayrı olarak 4. seviyeye kadar açtığınız zaman silahların animasyonları nasıl, sesleri nasıl, bunları göstereyim. İlk olarak 4. seviye Singularity Phantom ile başlayalım. Bu şekilde bir sesi var. O ateş ettiği namlunun ucunda bir kara delik animasyonu var. Silahın görünüşü bu şekilde ve öldürüş animasyonu bu şekilde. Kara delik içerisinden düşmanımız yok oluyor. Bunu zaten birkaç önceki videoda göstermiştim sizlere. Evet, Şerif'in animasyonu bu şekilde. Reload animasyonu bir noktada yağmacıyı andırıyor gibi geldi bana. Öldürüş animasyonu zaten her silahta aynı. O yüzden bu kısmı geçiyoruz yine. Spectre bu şekilde. Çok tatlı bir sesi var açıkçası Spectre'ın. Şu an duyuyorsunuz. Evet, Spectre da bu şekilde. Ares'e geçelim. Evet, Ares bu şekilde. Onun Ares'in reload animasyonu çok hoşuma gitti benim. Fakat gerçekten bir Ares'e verilecek bir para değil gibi geliyor bana Türk lirası olarak baktığınız zaman. Ares bu şekilde. Son olarak da bıçağı göstereyim. Evet, bıçak bu şekilde. Dediğim gibi bıçak konusunda farklı bir şeyler yapsalar koleksiyon gerçekten 10 numara olabilirdi. Fakat bu çekiş animasyonu için, bu bıçak için 4350 Valorant puanının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Ben tabii ki hani sizin düşünceniz farklı olabilir bu konuda. Silah animasyonlarımız da bu şekilde. Şimdi Phantom'ın stillerinin oyun içi görsellerini göstereyim hitscan videosundan. Evet, Phantom'daki ilk stilimiz bu şekilde. Mavi, üzerinde de sarı çatlaklar var. Bilmiyorum açıkçası, default halinin üstüne benim daha hoşuma giden bir stil oldu. Bunun dışında kırmızı stili var. Bu stili çok beğendiğimi söyleyemem. 1.10 güncellemesiyle normalde stil seçmenin geleceği söyleniyordu. Fakat bunu getirmediler. Yama notlarında yoktu en azından. Animasyonlar olarak da stil böyle gözüküyor. Kırmızının dışında da son olarak bu tarz mavili morlu bir stilimiz var. Bilmiyorum, benim en çok o çatlaklı olan, sarı çatlaklı olan hoşuma gitti. İkinci stil hoşuma gitti. Tabii ki de hani bu zevkler kişiden kişiye göre Değişebileceği için hani çok da bu alınır bu alınmaz diyemiyorum. Bu tamamen size bağlı bir şey. Phantom'ımız bu şekilde. Diğer silahlarda da zaten hani benzer, hani aynı şeyler olduğu için öyle söyleyeyim. Hani onlar için de ayrı ayrı stil göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Onun dışında hani gene sabitlediğim yorum, hani bütün stillerin bulunduğu o görselin resmini de bırakacağım. Hani siz daha ayrıntılı olarak da başka silahları inceleyebilirsiniz. Genel koleksiyon olarak zaten çok fazla kullanılan silahlar var Ares dışında. Koleksiyon hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir koleksiyon olmuştur. Yine vitrinde 2 hafta kalacak. Bunun dışında hani bundan sonraki koleksiyon Cadılar Bayramı ile alakalı olabilir. Çünkü tam o döneme denk geliyor sonraki güncelleme. Dolayısıyla benim bu videoda içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.